Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bana sıkça sorduğunuz sorulardan bir tanesini şöyle kısaca bir video olarak paylaşmak istiyorum. Videomu hiç uzatmayacağım. Marketlerden, çiçekçilerden aldığım çiçeğin saksı değişimini yapmalı mıyım? Ya da nasıl toprak kullanmalıyım diye. Evet, çok güzel bir konuya değindiniz aslında, bunu soran sevgili arkadaşlarım yorumlardan. Kesinlikle ve kesinlikle çiçekçiden olsun, marketlerden olsun, aldığınız çiçeklerin saksı değişimini mutlaka yapın. Ben yaz kış saksı değişimi yapıyorum. Zaten bunları sizlerle de paylaşıyorum. Videolarımı izlerseniz bilirsiniz. Saksı değişimini mutlaka yapın. Bu marketlerden ya da çiçekten alınan çiçeklerin topraklarında şöyle ki bizim kullanmadığımız vitaminler oluyor. Hazır vitaminler. Onu evde kendimiz kullanmadığımız zaman bu çiçekler solabiliyor. O yüzden hemen bunun saksı değişimini yapıyoruz. Kendi toprağımızı hazırlıyoruz. Ve evde kendimiz yaptığımız vitaminleri aydan aya veriyoruz. Çiçeklerimiz solmuyor, kurumuyor. Hazır alma değil de kendimiz evde yapmış gibi, hani kendimiz dikmiş gibi, yetiştirmiş gibi büyüyor arkadaşlar. Onun için mutlaka aldığınız çiçeklerin saksı değişimini yapınız. Ona uygun bir saksı bulunuz. Var ise doğal gübreli toprak, yok ise kendiniz evde gübreli toprak hazırlayınız. Bu gübreli toprak, evde hazırlanan gübreli toprakla ilgili de bir videom var. Onu da sizlerle yakında paylaşacağım. Saksı değişimi yaparsanız çiçekleriniz böyle kocaman olur arkadaşlar. Artık kendi kendine büyür. Evde yaptığımız vitaminlerle de gelişir.